Arkadaşlar, Antalyaspor maçına gidiyoruz. Ga- Gaziantep ve Galatasaray karşı karşıya. Ee, ondan sonra Galatasaray kutlamalarına çıkacağız. İşte ben çok e, heyecanlıyım. Bayrak var, sallayacağız. İsterseniz siz de maça gelin. Stadyuma gidiyoruz. Ee, Antalyaspor Stadyumunda.
Evet.
Evet arkadaşlar, maça girerken Galatasaray formamı çıkarttılar çünkü Antalyaspor maçıydı. Ben bilmiyordum. İşte o yüzden çıkarttılar formamı. Maçın diğer kısmında ablam size bir şeyler diyecek. Hadi benden görüşürüz. Bla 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 bla.
Baktım abim inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım. Ey, şimdi söyle bana nasıl olsa kraldır. Husumetli olduğum bugün bana don aldı. Yazdı bana abilerim, dedim ona daha ileri. Gidersen bu vadileri çekip de kül ederim. Kırmızı ve mavileri görmek için şaibeli. Olaylarla cazibeli, fahişeyi toz ederim.
Evet arkadaşlar, Antalyaspor maçından döndük. Kutlamalara girdik. Sonra dondurma yemeye geldik. Ee, Nur Pastanesi'ndeyiz. İşte görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşunu kırmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Ding dong.